Müslüman ile mümin. Müslüman ile müminin bir farkı var mıdır? Müslüman, mümin kavramları.
Yani Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de işte gâletil a'râbu âmennâ kul lem tu'minu velâkin kûlû eslemnâ diyor. Yani Müslüman olan teslim olmuş. Yani her şeyiyle İslam'a teslim olmuş demek. Mümin olan da kalben her şeyiyle iman etmiş. İmanında şek şüphe olmayan, Müslüman ise, İslam ise her şeyiyle ibadetlere, taatlere, kendi kendine Allah'ın yoluna teslim etmiş bir kişi demek ya.
Elhamdülillah.
Evet.
Bir de salih ameli biraz değinebilir misiniz? Salih amel mesela şöyle demiş. Namaz kılmamız, namaz kılıyoruz. Namaz kılarken kıldığımız namazın salih olup olmadığını biz anlayabilir miyiz?
Şimdi iki şey anlatayım. Birincisi İmam Şaravi var. Şeyh Şaravi Mısır'ın çok meşhur bir alimlerinden. 20-30 ciltlik de bir tefsiri var. Çok büyük bir alim. Son zamanların çok büyük bir alimi. Ona bir tanesi gelmiş. Demiş ki, sormuş, efendim ben dünya ehlinden miyim, ahiret ehlinden miyim? Şimdi o kardeşimiz de kendi kendine sorsun. Yani ben namazım kabul mü, kabul değil mi? O da demiş ki mübarek oğlum böyle şeyleri kimsenin eline bırakma yani. Sen kendi nefsine sor. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de öyle diyor ya. Ne kadar hocalar, şeyhler fetva verse de sen fetvayı kalbine sor. Biz de buradan söyleyek ama kardeşimiz yine fetvayı kalbine sorsun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e. Demiş ki nasıl hocam? Oğlum eğer sana bir şey girdiği zaman mı çok seviniyorsun, çıktığı zaman mı çok seviniyorsun? Eğer sana bir şey girdiği zaman, yani sana bir şey, dünyalık bir şey geldiği zaman çok seviniyorsan bil ki sen dünya ehlindensin. Eğer senden Allah için bir şeyler vermişsen, hayır yoluna bir şeyler vermişsen, ona çok seviniyorsan bil ki sen ahiret ehlindensin. Eğer o kardeşimiz de tabi namazı kıldığına mutmain oluyor, seviniyorsa, içinde sevinç varsa, elhamdülillah bugün de namazımı terk etmedim, Allah'a olan kulluğumu yerine getirdim diye sevinç varsa içinde ve namazı terk etmemişse elhamdülillah inşallah makbuldur. Her hepimizin umudu, yani her hepimiz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz ama kabul olduğunu bilemiyoruz. Hepimizinki bir ümit. İnşallah Allahu Teala ümidimizi boşa çıkarmaz. Çünkü ben kulumun zannı üzerineyim diyor Allahu Teala. Kulumun zannı ne demek yani? Yani kulum beni nasıl zan beslerse, ya inşallah benim bu namazım kabul olmuştur, Allah'ım kabul etmiştir, ben kabul ederim. Ya ben günahkarım, ben kimim ki beni huzuruna kabul etmez, ben şöyleyim derse ben öyleyim diyor Allah. Onun için bizim zannımız Allahu Teala'ya karşı her zaman hüsnü zan olacak. İnşallah o kabul eder, İnşallah o bizi affeder, İnşallah o bizi mağfiret eder diye hep zannımız hüsnü zan olacak Allahu Teala'ya karşı.
İnşallah. Hocam biraz önce şöyle bir sual geldi aleme de. Mesela bazen Allah rızası için vermek özel maddi şey, işte yardım manasında insanlara nefsimize çok ağır geliyor.
Evet.
Fakat şöyle oluyor. Vermekte zorlansak da ya bu Allah rızası için Deyip zorlaya zorlaya da olsa gelmesi veriyorsunuz yani.
Evet.
Böyle bazen oluyor, veriyorsun.
Evet. Evet.
Allah rızası için vereyim gibi oluyor.
Evet.
Bu da makbul mudur yani?
Tabii bu da tabii makbuldür canım.
Hani şey, bir önce şey dediniz ya, coşuyorsa adam coşmasa da veriyor, kendini zorluyor.
Yani ama olsun işte yani. Önemli olan verebiliyorsa elhamdülillah.
İyi elhamdülillah. Önemli olan onun çıkması yani.
Yani az, önemli olan Allah için çıkması. Az da olsa. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ittekun nar velev bi şıkki temrat. Ateşten hurmanın yarısını bölerek de olsa kendinizi koruyun ya.
Allah Allah.
Kendinizi koruyun. İnsan az da olsa verdiği zaman Allah rızası için kim gelmişse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in özelliği ne, vasfı ne? Hiçbir zaman isteyene yok dememiş. Saile la demez. Hoca Efendi de şiirinde hep söylemiş bunu. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Saile la demeyen yani. Hiçbir zaman isteyene yok dememiş. Hemen biri bir şey istemiş. Hatta bazı kabileler sırf bunun için Müslüman olmuşlar. Ya Allah Resulü Muhammed çıkmış. Muhammed kim ne isterse veriyor diye. Gelmişler sırf onun yüzünden Müslüman olmuşlar. Müslümanın ahlakı da Allah Resulü'nün ahlakı olmalı. Yani yok dememeli. Gücü neye yetiyorsa. Kardeşim biri geldi Allah rızası için. 10 liraya gücün yetmiyor mu? 1 lira ver. 1 liraya gücün yetmiyor mu? 25 kuruş ver. Yoksa güzel bir tebessümle ya kardeş kusura bakma ya bende yok hakkını helal et olsa verirdim diye güzel sözle onu azarlamadan ya.
O da bir sadaka değil mi? O da bir sadaka.
Azarlamadan, kızmadan, ona yüz ekşitmeden güzel bir sözle onu göndermesi ya.